Bugün arkadaşımla birlikte V S atacağız. Evet, şimdi Barley alıyoruz ilk turda. Barley. Kostümüne bakayım. Kostüm bakıyorum. Kesin yenileceğim. Çünkü ben ben oynamayı pek bilmiyorum. Ben şöyle bir Barley. Bu yavaşlatmadan baktı. Evet, ilk maçımızla başlıyoruz. İnşallah kazanırım. Bu adamın X benimki I. <laughs> Neyse. İnşallah yenerim arkadaşımı. Çok zorluyor çünkü. Evet, bu kesin şey yaptı. Ben şöyle atayım ama. Şöyle can yenilemem lazım. Ama beni yenemez. İmkanı yok abi. Barley ya. Ups, cici arkadaşlar. Uhu. Ups. Neden adam çünkü uçuyor. Sırada ben de uçuramayı bile bilmiyorum. Hemen şöyle bir at. Lan ne yapıyorsun lan? Hayır. Hayır, hayır. Uf. At, bir tanesi değse bile ölmez mi? Hayır, neden? Haha, dislike. Kardeşim bro, ciddi. bir sıfır. Şimdiki karakteri hemen söyle.
<laughs> Ee, ne seçsem? Crow. Crow seçtim. Derli kazanan Crow buraya çıkması lazım. Normal Crow alayım. Şunu alayım. Hatta bence kalkan daha mantıklı bana göre. Zehir de var. Burada kalkan. Böyle daha güçlüdür bence. Hem daha fazla zehir vuracak, hem ben daha fazla vuracağım. Bir tek şey alacak. Yok, Crow alacak. Okey. Adam max kupa lan Crow'da. Ben <laughs> ya D J olacağım gibi geliyor ama yine de. Oto basıyor kesin. Oto basıyor. Basıyor. Ups. Ups. <laughs> D J olacağım bro. Yiyeceksin lan. Ananı avradını, ben ölüyorum. Hayır. Zehirler de. Adam. Adamda öyle bir şey yok. Çünkü adam kalkan almış. Keşke can yenileme alsaydım da çalıyor kardeşim. Oha bak kalkan almış. Hayır. Ölmemeliyim. Öldüm, öldüm abi. Nereye kaçıyor lan bu? Bir tane tuttursam şu an ulti. Abi şakasın sen ya. Ama adam olacak galiba. Ama hiç şey yapamam. Abi şakasın, adam yine aldı ya. Öf, otuz saniye içinde şunu almam lazım. Kafam olacak amına koyayım. Hadi hadi hadi. Hayır. Hayır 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 ya. Gel lan buraya. Kaçıyor şu an. <laughs> Ya neyse. Bir bir. Keşke Crow'u seçtirtmesin. Seç. Sen.
Ha, seç. Seç. Karakter. Karakter. Neye bakıyorsun? Oğlum karakter seçiyorum. Oğlum karakterlere bakıyorum. Karakterlerden bakıyorum. Tik mi? Adam benimle taş. Neyse. Ama ben onunla bile alabileceğimi düşünüyorum. Çünkü ben TikTok'tayım. <laughs> Neyse. Tik'te en basit, en sevdiğim şey şu kanka. Tik'in doldurma süresi iki dakika. Tik'in normal. Tamam. Hem bir de bu. Ya bu adamda kafası stick var. Bunu hep rozet atıp duruyor ya. Ama beni yenemeyeceksin bro. Adam. <laughs> Adamı X ben ne yapıyorsun be? Beş. Benim kostümüm yok. Ama birazcık Nosbraw'dan etki olarak şöyle. Abi adam da gözüküyor. İnşallah adam aynı şeyleri almışız. Aksesuar da tutmamış. Abi ben böyle dodge'lamaları hiç sevmiyorum ya. Abi bu Ha, çok güzel, çok güzel. Ta rasa rasa combination ta ta. Oğlum şu anda gıcık oldum valla, beş saattir adam. Hayır! Onun taktiğini anladım, onun taktiğini anladım. Beni öldürmeyecek, onlar kazanacak. Ananı avradını, ananı nasıl yapacak? Tamam. Bir dakika. Abi. Şu anlık şu maç bitse. Ya. Abi. Efendim. Kola. Tamam. Bir dakika. Abi bence bu kadar video.
Evet. Hadi görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Süpersen.